Onun haricinde de çok beklentim yok. Buyurun.
Hocam merhaba.
Merhabalar.
Ee, çok teşekkür ederiz. Adım Mevlana. Sizinle bizzat tanışırız zaten.
Evet.
Ee, emeklerinize teşekkür ederim. Rabbim muvaffak etsin.
Tamam, teşekkürler.
Ecrini bol etsin. Ee, ben soru sormayacağım ama bir şeyler söylemek istiyorum. Ee, bir ressam çırağı hocasına demiş ki, hocam demiş, hiç beğenmiyorlar benim resmim, hiç güzel olmuyor. Herkes çok eleştiriyor demiş. O da evladım demiş, yaptığın resmin bir tanesini dışarı as, eleştirileri beğenmediğiniz yeri bir söyleyin, herkes işaretlesin demiş. Herkes işaretlemiş. Yani oradaki çoğu kişi e, B foto resimdeki beğenmediği noktalara çarpı atmışlar. Hocasına sunmuş. Hocası demiş ki şimdi aynı resmi yap ve beğenmedikleri yerleri nasıl yapmak isterler onu sor. Ee, sonuç kimse hiçbir işaretleme yapmamış. Aynı resme. Biz emek sarf edenlerin emeklerini çok güzel eleştiririz. Kenardan seyredenler ya bu kitap mı yazmış, ya ne olacak ki deriz ama e, aynı emeği sarf etmemiz gerektiği istendiğinde hep bir kenarda, köşede saklı kalırız. E, sizin emekleriniz inşallah ilerleyen zamanda e, karşılığını bulacak. Biz de inşallah bunun kıymetini öğreneceğiz ama inşallah siz de şahit olursunuz buna diyorum. Çok teşekkür ederim hocam.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Evet, müsaadenizle söyleşi herhalde yok. Burada tamamlayabiliriz. Ee, dediğim gibi devam eden çalışmalarımdan bahsettim. Çıktıktan sonra tabii ki bir yazarın en çok beklendiği, beklediği kitabın okunmasıdır. Bir de okuduktan okuyanların yorum yapmasıdır, eleştirmesidir. Tabii eleştiri her zaman için sanki bizde menfi gibi düşünüyor ama eleştiri müsbettir çoğu zaman. Katkıdır, yapıcıdır. Şöyle olabilirdi der, teklifte bulunurlar. Özellikle Aksaray eğitim tarihi benim çok uzun zamanım aldı. Halen de tam içime sinmedi. Fakat bu haliyle mecburum artık yayınlamaya. Çünkü o eksikleri toparlayamıyorum, bulamıyorum. Ee, sadece bir şey söyleyeyim. Gelveri, yani Güzelyurt'un eski adı Gelveri'dir, tarihi adıdır, kadim adıdır. Ee, Kalvari, Gerveli, Gelveri olmuş. bin dokuz yüz altmış beşte Güzelyurt. İşte orası Kapadokya'nın en önemli noktalarından birisidir. Aynı zamanda Neolitik dönem yerleşmesinden birisidir Gelveri. Orada Müslümanların bir okulu, bir mektebi dahi yok. Gayrimüslim biri, Gelverili, İstanbul'da da pek çok ticaret yaptığı, ticarethanesi var orada. O Müslümanların, ki gazetede şöyle yazıyordu, Müselman sıbyanlar için bir mektep, yani Müslüman çocuklar için bir okul yaptırmış.
Osmanlı Devleti o kadar zor şartlarda ki kendisi mektep yaptıramadığı gibi bir vatandaşın, gayrimüslim bir vatandaşın yaptırdığı mektebe muallim gönderememiş. Göndermemiş değil, gönderememiş. O yazıyı okuduğumda çok etkilenmiştim. Uzunca bir yazıydı. Okumak da zordu. Hatta böyle yoruldum, gözlerim kan çanağına döndü. Eşim tabii sağ olsun geliyor. <laughs> Ne yaptın filan diyor. Tabii yorulmuşum. O arada kelime, tabii eşim e, hafıza berrak, hemen diyor ki şu olabilir mi? Aa, böyle oluyor. O yazı öyle zor da bir bitti, tamamlayabildim. Mesela o beni çok etkiledi. E, bu şekliyle bir eğitim tarihi önümüzdeki günlerde okurlarla buluşacak. Özellikle istirhamım okuduktan sonra e, birebir mesajla, maille dönüş yapmanız. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık.
Sayın Hocam birkaç fotoğraf alır, alabilir miyiz?
Olabilir tabii ki. Biz teşekkür ediyoruz.
Kalabalık da gelelim. Kocaman bir
Olabilir. Sahneye daha çok kişi sığar.
olsun.
Evet, fotoğraf karesinde yer almak isteyenler varsa. Özgür Bey, buyurun.
Arkadaşlar topyekün hepimiz olabilir. Kocaman bir